Yapay zekaya sorduk. Tarihte hala gizemi çözülemeyen olaylar neler? Kimi kayboldu, kimi hiç bulunamadı. İşte insanlığın en büyük soru işaretlerinden oluşan 10 gizemli olay. 10. Dyatlov Geçidi vakası. 1959'da Rusya'da 9 dağcının esrarengiz şekilde ölmesi. Sebebi hala bilinmiyor. 9. Voynichelyazması. Tamamen bilinmeyen bir dil ve şifreyle yazılmış kitap. Kim yazdı, ne anlatıyor? Sır perdesi aralanamadı. 8. Tunguska patlaması. 1908'de Sibirya'da büyük bir patlama oldu. Ne göktaşı bulundu, ne krater. 7. Bermuda Şeytan Üçgeni. Gemiler ve uçaklar burada kayboluyor. Kaza mı, doğa mı, başka bir güç mü? 6. Kasparhauser vakası. 19. yüzyılda Almanya'da ortaya çıkan bir genç. Geçmişi yoktu, dili bilmiyordu ve bir anda öldürüldü. 5. Nazcaçizgileri. Peru'da devasa çizgiler sadece gökyüzünden görünüyor. Kim yaptı, neden yaptı, hala muamma. 4. Roanoke kolonisinin kaybolması. 1600'lerde ABD'de kurulan koloni bir anda yok oldu. Arkalarında sadece bir kelime bıraktılar. Croatoan. 3. Antikythera mekanizması. 2000 yıllık antik bir bilgisayar. Teknolojisi zamanının çok ötesinde. 2. D.B. Cooper olayı. Bir adam uçağı soydu, paraşütle atladı ve sonsuza dek kayboldu. 1. Atlantis'in kayıp kıtası. Efsane mi, gerçek mi? Platon'dan bu yana herkes arıyor ama hala bulunamadı. Sence bu olaylardan hangisi seni en çok etkiledi? Yorumlara yaz, takip etmeyi unutma. Yeni gizemler, yeni listelerde seni bekliyor.